Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin'de yükselişleri gördük bugün. Bunu Trump'ın anketlerde öne geçmesine bağlıyoruz. Altın tarafında, gümüş tarafında yatay pozitif devam eden bir gün izliyoruz. Çok fazla önemli gelişmelerin olmadığı fakat beklentilerimizin dışında bir şey olmadığını gördüğümüz bir gün yaşadık. Yarın önemli bir gün. ABD tarafında gelecek veriler, Merkez Bankası'nın faiz kararı, bunlar önemli olacak. Videoma geçmeden önce kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden ve vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ons tarafına bakacak olursak gün içerisinde 2685 dolarlara kadar yükseldiğini gördük. Fakat sonrasında kar satışlarıyla şu anda gördüğünüz gibi 2672-73 dolarlara kadar geri çekildi. Tabii bunun nedenleri var. Bu nedenleri altın tarafını incelerken anlatalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, 5 Kasım'da ABD'de çok önemli bir seçim var. Başkanlık seçimi. Şu anda iktidarda olan Demokratlar, Biden ABD Başkanı ve yeni bir Demokrat Parti adayı bildiğiniz gibi Kamala Harris oldu ve Trump'la başa baş gidiyorlardı. Hatta geçtiğimiz haftalara kadar Kamala Harris 1-2 puan öndeydi. Fakat şu anda artık sanki Trump biraz daha öne geçmiş durumda gibi görünüyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Elon Musk'ın da desteği vardı. Kampanyalara yoğun destek veriyor. Parasal destek veriyor. Kendisi gidiyor. Ön plana çıkıyor. Yani sonuç olarak Biden bir miktar öne geçmiş gibi görünüyor ki bugün bunu Bitcoin'in yükselmesinde de gördük. Şu anda 67.800 seviyesinde %1.37 bir yükseliş var. Biliyorsunuz Biden kripto paraları destekliyor. Bunu her zaman söylüyordu. Seçimlere yakın daha yüksek perdeden dillendirmeye başladı ve her ne zaman ki Trump anketlerde öne geçecek olsa Bitcoin'de yükselişleri görüyoruz. Bakalım önümüzdeki günlerde devam edecek mi yoksa yerini kar satışlarına bırakacak mı? Biz yine altın tarafına döndüğümüzde az önce de söylediğim gibi all time high seviyesine yaklaştı. Ama oradan dediğim gibi kar satışlarıyla geri geldi. İşte o az önce söylediğim o seçim beklentisi, belirsizlik, bunların hepsi tüm piyasalarda yatay seyrin devam etmesine neden oluyor. Tabii ki bu bizi gram altın cephesinde de etkiliyor. Gram altında da 2936 TL şu an için bugün kapalı çarşıda 3075-3080 seviyesine kadar yükselen bir gram altın gördük. Yine dolar TL'den o beklenen destek gelmedi. 34 lira 17 kuruş seviyesinde hala direnen Elinde cephanesi olan bir merkez bankası var ve dolar kurunu bu seviyelerde görmek istediğini belirtiyor ve bu seviyelerde de dolar TL kuru devam ediyor arkadaşlar. Gümüş tarafına bakacak olursak ons gümüş 31 dolar 75 sent civarında %0.79 bir yükseliş var. Gün içerisinde 32 dolar 17 sent seviyesine kadar yükseldi. Burada takip ettiğimiz seviye 32,5 dolar seviyesi. 32,5 doların üzerine çıkmasıyla birlikte yükselişler hızlanabilir gümüş tarafında. Fakat orada her zaman söylediğim bir çekince var. Bu son zamanlarda diyeyim, her zaman söylediğim demeyeyim. Şu anda dünyada bir jeopolitik risk ortamı aldı başını gidiyor. Başta Orta Doğu'da olmak üzere. Fakat şu anda İsrail tarafında biriktirilmiş bir misilleme görüyoruz. Bu ne demek istiyorum? İran'a karşı herhangi bir saldırıda, atakta bulunmuyor. Bunu da Biden'la konuşmasında Biden bu aralar böyle bir şey yapmayalım, seçimleri bekleyelim. Az önce söylediğim seçim konusuna bu jeopolitik risk kısmına da geliyoruz arkadaşlar. Piyasalar her ne kadar bekliyorsa da bekleyelim görelim seçimden sonra ne olacak diyorsa da jeopolitik risk tarafı İsrail'in Orta Doğu'da uygulayacağı politika tarafında da bu 5 Kasım seçimleri gerçekten çok önemli. İşte ben de burada birkaç videodur söylüyorum. Ons tarafında, gümüşün ons tarafında biraz dikkatli olunması gerektiğini söylüyorum. Tabii ki gümüşten çıkalım, gümüşümüzü satalım, gümüş almayalım anlamında değil. Portföylerimizdeki oranımızı azaltalım. Onun yerine altın alalım. Ben öyle yapıyorum, öyle yapardım diyorum. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sonuçta satın TL'ye dönün demiyorum. Yani portföyünüz içinde enstrümanlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Eğer ki çok büyük bir jeopolitik risk olursa bu sanayi metali olan gümüşü etkileyecektir. Ben sadece onu söylemek istiyorum. Darphane altın sertifikası yine bugün yükselişini sürdürdü. Burada yarın bir düzeltme olma ihtimali yüksek. Çünkü borsa tarafında kapanışa yakın yükselişler vardı. Eğer ki açılışta 2 saatlik zaman diliminde yükselişler devam ederse Darphane altın sertifikasından borsa tarafına bir yönlenme görebiliriz arkadaşlar. GMSTR gümüş fonu, o da bugün genelde ons gümüşün yükselişinden etkilendi. 223 lira 60 kuruş seviyesinde %1.34 bir yükseliş vardı. Piyasalarda gümüş ve altın tarafında, ons tarafında düşüşleri gördük bizim borsamız kapandıktan sonra. Bu yüzden açılışta buralarda bir miktar geri çekilme görebiliriz. Bu da notlarınız arasında bulunsun arkadaşlar. Bunun dışında 25 baz puan indirim artık %90'ı da geçti. FedWatch'tan bakıyorum. Piyasalar 25 baz puan indirimi %94.2 olarak fiyatlıyorlar. Pas geçme ihtimali %5.8'e düştü. Büyük ihtimalle artık 25 baz puan bir indirim olacak Kasım ayında. Biliyorsunuz 50 baz puan indirim geçtiğimiz haftalarda rafa kalktı ve piyasa artık bunu fiyatlıyor. Tüm kıymetli metallerde, borsa tarafında, kripto tarafında artık 25 baz puan fiyatlaması bulunuyor diyebiliriz. Evet, artık bu yatay pozitif durumlara alışmamız gerekiyor. Artık biraz ileri, biraz geri, bu şekilde devam eden bir piyasa göreceğiz arkadaşlar. Hani çok fazla bir şey yapmak için atarlı olmaya gerek yok. Pozisyonumuzu koruyacağız. Altın ve gümüş yatırımcısı zaten en rahat yatırımcı kitlesini oluşturuyor. Bu yüzden o tarafta bir sıkıntı yok. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Burada önemli olan bu faiz kararında faizleri sabit bırakmasını bekliyoruz ama burada karar metninde neler olacak ona bakacağız. Çünkü bu borsa için önemli. Bu arada borsa tarafına gelecek olursak belki karar metninde 2024 yılı için olmaz ya, ben öyle olmasını beklemiyorum ama olur da böyle güvercin bir söylem olursa faizlerin düşürülmesine ilişkin işte Kasım ayı, Aralık ayı için bunun da ne şekilde bir cümleyle işaret verilecek onu da bilmiyorum ama olursa borsa tarafına olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Ama mevcut durumda enflasyonun özellikle aylık bazda gevşememesinden dolayı ben 2024 yılı için bir faiz indirimi beklemiyorum. Tabii Merkez Bankası yarın açıklamasında neler söyleyecek bunu görmek lazım. Borsa tarafında bugün son 3 saatte gelen alımlarla bir yükseliş gördük. Dediğim gibi 8956 puandan kapattı. 8900 seviyesi önemliydi. Bunun üzerinde kapaması da önemli. İşte acaba yükselişler başlayacak mı? Tepki alımları başladı mı diye düşünürken ve sonrasında da Bloomberg'e düşen bir haber gördüm arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşayım. Morgan Stanley'den Türk bankacılık analizi diyor. Morgan Stanley Türk bankacılık hisselerinde daha cazip bir giriş seviyesi beklentisi içinde olduklarını söylemiş. Hatta açıklamanın içerisinde 2025 yılı sonunda 45 TL seviyesinde olacağını öngörmüşler dolar TL kurunun. Burada da çok ilginçtir. Hani biz her zaman söylüyoruz ya, işte dolar kuru artarsa dolar bazında ucuzlayacak bir borsa olur. O da olmazsa borsa aşağı çekilir ve dolar bazında ucuzlaması sağlanır diye Morgan Stanley bunu açık açık ilan etmiş arkadaşlar. Demiş ki biz daha uygun seviyeler bekliyoruz. Yani burada nedir? Biz daha düşeceğini bekliyoruz borsanın. Özellikle bunu bankacılık hisselerinde vurgulamış ve yabancıların gerçek niyeti de belli olmuş arkadaşlar. Zaten BIST 100 endeksinde, BIST 30'da hisseler bildiğiniz gibi aylarca öncesinin, hatta bir yıl öncesinin seviyesine gelen hisse senetleri var. Ama onların gözü hala doymuyor arkadaşlar. Biraz daha, biraz daha, biraz daha diyorlar.
Ve borsada umarız bundan sonrası için bu seviyeler yükselişin habercisi olur. Yarın 2 saatlikten bakacağız arkadaşlar. Eğer ki yükselişler devam ediyorsa, hani yükselmeye başlasın ben alayım diyenler var mıdır bilemiyorum ama borsada buraların artık bir dip olduğunu düşünebiliriz. Buranın çok çok altına gelmeyeceğini düşünsem de çok yukarıda giderken ani çıkışların olmayacağını da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu da yavaş yavaş olacaktır. Öncelikle 9200 seviyesini geçmesini bekleyeceğiz. 9200 seviyesi geçilir ve burada kalıcı olunursa artık yükselişler başladı diyebiliriz. En azından böyle umabiliriz. Biliyorsunuz ben de bir borsa yatırımcısı olarak aynı bu videoyu izleyen arkadaşlarım varsa borsa yatırımcısı olarak bekliyorum ve kazançların da bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Yeter ki yükselişler başlasın. Özellikle yabancı girişleri de başlasın. Ondan sonra farklı şeyler konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. Çünkü artık öylesine ucuzlamış hisseler var ki çok güzel fırsatlar vaat ediyor. Aynı zamanda yarınki veriler de çok önemli olacak. ABD tarafında orada da çok önemli veriler var. Sanayi üretimi, kapasite kullanım oranı, perakende satışlar, haftalık işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, bunlar gerçekten çok önemli olacak. Yarın volatilite yüksek olacak fakat sakin bir şekilde bekleyeceğiz. Alım fırsatları gelirse de değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirecek. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.